Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. GeForce Skin'deyiz. 2200 dolar bakiyemiz var. Bakalım neler yapabileceğiz. Neler yapacağız. Dün G4 çekerken deprem oldu amına koyayım. Neyse biz XP kutumuzu açalım ya. Site bir donuyor sanki ya. Neden? Niye o donmuyor? Gayet iyi. Bıçağı bir kere alsam keşke ya. Bir ihtimal. Ne yapalım? %10'luklardan devam edelim bence. Ne dediniz? %10 olayı. %10. %10. Heh. Bunlar ödüyor kanka ya. Bak %7 lucky diyor. Lucky. Ha. Açalım. Güzel. Ne verdin? Kaç para lan bu? Yani. Beyler. Yani. Bir tane de alırız bence. Bir tane de alıp kaçalım. Bir tane daha ver kanka. Güzel. Ne verdin? O P90'ı verme de. Ne veriyorsan ver. Target. Bunun bir üstü AWP Fade. O yüzden pahalı. Kötü ama yine ver. Bir tane de alalım ya. Şunu verdi. Bence salalım burayı kanka ya. Bence salalım yani. Ama kötü kasa değilmiş bak. Beğendim. Ya gönlüm AWP açmak istiyor ya. AWP var ya. Luxer'ı açalım. Şöyle bir tane koydum 150 dolara. Hayda. 150 daha. Burası da sert sikiyor ya. 450 vermiş olduk. Kaç aldık? Pahalı bu ha. Hafif kârdayız beyler. Bence kaçalım ya. Burası birden bakiyeyi mahvediyor çünkü. Savaşabiliriz. Bence biraz daha devam edelim ama ya. 110'luklardan. He confirmed diyor. Gelin deneyelim abi. Şöyle 4 tane koyuyorum. 2 tane alıyoruz, çıkıyoruz. 1 1. Bir de Word bu arada. Bir tane daha ver. Ver şunu ama ya. Kötü. Yine kötü. Şimdi vermesi lazım. Şimdi 2 tane vermen lazım. Hiç vermedi ya. Ver bakalım. Bir tane. Şunu da versen keşke de. Bunu vermedin. Battle Carrot verdi bir de ya. Bir. Yine bir. Vay amına koy. Wellborn okey. Bir tane daha ver. Abi bir tane faktörünü falan alsak kaçacağım da. Bak yine vermedi. Abi %10 ihtimal ya. Biz 4 tane açıyoruz. %40 ihtimalle vermesi lazım.
Diyorum abi. 1, 2. Nice. Battle Scarlet ya şaka mı kanka? Yine iki tane Battle Scarlet attı amına koyayım. Bir tane farklı ünlü at lan. Yok sikiyor bak şu an. Mahvediyor şu an. Aynen şu an mahvediyor kanka. Baksana şaka mı? Alo. Bence hızlı açınca böyle yapıyor ya. Kesinlikle hızlı açtım diye böyle yapıyor bence. Bak şimdi vermeyecek mesela. Bak verdi amına koyayım. Oğlum iki tane verseydin ya. Yine Battle Scarlet. Vay senin ananın amına koyayım. Bir daha hızlı açmayacağım burayı. Demek ki hızlı açınca direkt otomatiğe bağlıyor amına koyayım. Bir, yine bir. Bari Factory at lan. Yine Battle Scarlet. Kankacım şaka mısın sen ya? Şunu ver. Hayda. Sikeceğim şimdi burayı ya. Ver lan. Bir. Ne bir. Vermedi yine. Hadi lan. Vay amına. Yine Battle Scarlet. Ne bu? Bir Battle Scarlet'ı kapatacağım burayı. Yine Battle Scarlet yok kanka. Ödemiyor yani. Full Battle Scarlet. Normalde bir geçen açmıştım. FN gelmişti ya. Factory atmıştı yani. Şimdi niye atmadı anlamadım. Neyse siktirsin gitsin. Bizim burada M4 abi resmimiz var ya. Bu kötüydü diye hatırlıyorum ama. Açalım. Bir tane verdi. 18. Sikti bu sefer. Kaç para alıyor? 30 alıyor. Hayda. Yıldız'a ne veriyor abi? Oo, bayağı iyi şeyler varmış Yıldız'da. Biraz deneyelim ya. Bari desimatör at da çok da zarar yazmasın amına koyayım. Lan yıldız atmıyorsun bari desimatör at iki tane falan. Yıldız gelene kadar en azından. Hayda. Bakiye yiyecek mi acaba burası? At bakayım bir yıldız. Dark Water güzel. 100 dolar. Bir tane yıldız lan. Bir adet yıldız versene bana. Yıldız at. Ben hızlı açmayacağım bir daha. Abi. Güzel. 150 dolar mı bu? Yıl test. Kötü. Yıldız görecek miyiz acaba? Hadi lan bir yıldız.
Abi burasının %10 olduğunu emin miyiz ya? %10 yazıyor amına koyayım. Bir tane attı. Ama yetmez yani o. Ne yetmez? Okey var ya. Siktik attık şu an ha. 2500'lük şu an 2000'iz. Şu an büyük 2000'iz kanka. 500 doları siktik şu an. Bir yıldız atsa aslında var ya kurtaracak da hafif. Bir yıldız atması lazım. Hadi lan yıldız. İşte savaşamadık ha. Bence atacak lan. Biraz daha uğraşalım. Decimator tamam. Ver lan yıldızı. Decimator okey. Ver abi. Vay amına koyayım be. Oğlum bir yıldız istedim lan. Ah. Hadi lan. Ne oluyor amına? Kötü kanka. 1800'e düştük. Ver lan. Bir yıldız lan. Bak çok uğraştık ha. Abi ne desim varmış ya. Ne desimatörmüş be. 5'li atacağım bir tane. Atomik alloy okey. Bak bu sefer iyi ödedi. 70 her şey kötü demiş lan. Onun fiyatı düşmüş amına koyayım. Kötü abi kötü kötü. Bana yıldız at. Bana yıldız at. Star at bana. Vay senin onun. At lan. Abi 3 tane kaçtı. 4 tane kaçtı ya. Hadi be. Bak yine kaçtı 2 tane. Bence vermesi lazım artık. Şu an verse bile Word değil galiba ya. Gerçi Word olabilir. İyi bir şey atarsa. At amına koyayım artık be. Aha. Ananın tam sonunda diyecektim. Yine atmadı. Abi çok şanssızız lan. Atmıyor kanka. Moskova sattı. Okey. Yok bayağı şanssızız abi. Bayağı çok şanssızız yani. Abi bir tane de yıldız atarsın ama ya. 200 tane açtık lan. At lan artık. At abi at. Yok abi. Son 3. Kapayacağım. 3.
Hiçbir şey atmadı ya. 2. Abi. Öde artık be. 1. Sonunda. Çok iyi bir şey atması lazım. Şöyle 1000 dolarlık falan. Ananın amına koyayım be. Bunun için miydi kanka? Her şey. Bunun için miydi ya? Kötü oldu beyler. Ananın. Kanka bu neymiş? Bok gibiymiş burası lan. Oy. Ne verdin lan? Field Tested mı? Battle Carrot ya, şaka mısın <laughs> kanka ya? İnanılmaz. 250 dolarlık kasanın yıldızı nasıl 750 dolar olabilir? Saçmalığa bak. Arkadaşlar Türk Gücü koduyla bedava kasa, XP kutusu, hediyeler vesaire hepsine katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.